Ha çivi ha kevede. Hadi ha. Ama çivi, ama çakük.
İlimiz Muş'ta küçükbaş hayvan varlığımız e, nereden e, bakılırsa bir milyon iki yüz elli bin ile bir milyon üç yüz elli bin bandında oynuyor. beş yüz beş yüz elli bine yakın bir kuzu e, elde etme hedefimiz vardı. Biz bu yıl dört yüz elli beş yüz bine yakın bir kuzu e, kuzu elde ettik. Kuzu satışlarımız e, yedinci ay itibariyle e, başlatılmıştır. iki yüz elli bin tanesi erkek kuzu olarak e, ayırıp bunları e, yıl içerisinde satıyoruz. yedinci ay ile e, on ikinci ay e, arasında kuzu satışlarımız devam ediyor. Diyarbakır, Gaziantep, Adana illerinde e, sevk edilmektedir. E, para getirisi var ve bu ilimize ve ülkemiz ekonomisine de büyük büyük katkısı vardır. Hayvancılık sektörü gerçekten şu an e, iyi bir noktadadır. Özellikle Muş ilimizde e, daha da iyiye gidiyordur. E, tabii bakanlığımızdan, devletimizden, hükümetimizden e, çiftçilere e, daha çok destek vermelerini e, istiyoruz.
Peki. Nanay. Ay ay. Berde, berde. Bete. Mal bar ki mal avhane ha.
Muş'tan hayvan yetiştiriyorum. Bu sene iki, iki posta, üç posta gönderiyorum. üç yüz sene mal göndermişim Adana, Antep, Diyarbakır'a göndermişim. İlk kuzu gönderimiz altı aylıktı. Ama şu anda dokuz ay gider. dokuz ay yakın oldu.